Seher Yeli. Hazırlayan ve sunan Muhammed Emin Genç.
Bir önceki programda büyük sahabi Umeyr bin Sa'd'ın çocukluk hayatından nadide bir tabloyu öğrendik. Geliniz, şimdi de büyüdükten sonraki hayatından şahane bir tabloyu öğrenelim. İkinci tablonun büyüklük ve güzelliğinin birincisinden daha az olmadığını göreceksiniz. Humus halkı valilerini hiç beğenmez, onları devamlı şikayet ederlerdi. Kendilerine bir vali gelir gelmez hemen ona kusurlar bulurlar, günahlarını sayar dökerler, onu Müslümanların halifesine bildirirler ve o valinin daha iyi birisiyle değiştirilmesini talep ederlerdi. Hazreti Ömer onlara kusurunu bulamayacakları ve hayatlarında göremeyecekleri bir vali göndermeye karar verdi. Adamlarını tek tek gözden geçirdi ve Umeyr bin Sa'd'dan daha iyisini bulamadı. Halbuki Umeyr, Suriye topraklarında Allah yolunda savaşan ordunun başında yürüyor, şehirleri kurtarıyor, kaleler yıkıyor, kabileleri itaat altına alıyor ve ayak bastığı her yerde camiler yaptırıyordu. Bütün bunlara rağmen Emirül Müminin onu çağırdı.
Humus vilayetini onun uhdesine verdi ve oraya gitmesini emretti. Umeyr istemeye istemeye emri kabul etti. Çünkü o hiçbir şeyi cihada tercih etmezdi. Umeyr, Humus'a varıp halkı cemaatle namaz kılmaya davet etti. Namaz kılınınca halka bir konuşma yaptı. Allah'a hamd edip Peygamberi Muhammed'e salat getirdikten sonra şöyle konuştu. Ey cemaat! Şüphesiz İslam, muhkem bir kale ve metin bir kapıdır. İslam'ın kalesi adalet, kapısı ise haktır. Kale yıkılıp kapı kırıldığı zaman bu dinin yurdu harap olur. Sultan sert olduğu sürece İslam daima muhkem kalacaktır. Sultanın sertliği kamçıyla vurmak, kılıcıyla öldürmek değildir. Ancak adaletle hükmetmek ve hakkı yerine getirmektir. Bu kısa konuşmadan sonra onlara çizdiği düsturu uygulamak için işinin başına döndü. Umeyr bin Sad, Humus'ta tam bir yılını doldurmuştu. Bu süre içerisinde halifeye mektup yazmamış ve Müslümanların beytülmaline bir dirhem veya bir dinar olsun vergi göndermemişti. Ömer şüphelenmeye başlamıştı. Çünkü başkan olması sebebiyle valileri hakkında çok korkardı. Ona göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den başka hiç kimse masum değildi. Katibine Umeyr bin Sa'd'a şöyle bir mektup yaz. Müminlerin emirinin mektubunu alır almaz hemen Humus'u terk et ve onun yanına gel. Müslümanlardan topladığın vergileri de getir dedi.
Umeyr bin Sad, Ömer'in mektubunu alınca azık çantasını, yemek tenceresini, su tulumunu ve mızrağını yüklendi, Humus'u ve valiliği bırakıp yaya olarak Medine'nin yolunu tuttu. Medine'ye vardığında Umeyr'in rengi solmuş, bedeni zayıflamış, saçı da uzamıştı. Üzerinde yolculuğun perişan hali görünüyordu. Umeyr, Emirül Mümininin huzuruna girdiğinde Ömer onun haline şaşırıp kaldı ve şöyle dedi. Ne bu hal Umeyr? Umeyr de cevaben, benim bir şeyim yok Emirül Müminin. Allah'a hamdolsun, sihat ve afiyetteyim. Bütün dünyalığımı yanımda taşıyorum. Halife ona, yanında dünyalık olarak neler var? Diye sordu. Ömer, onun Müslümanların Beytül malına yani hazinesine para getirdiğini zannediyordu. Şöyle bir cevap aldı. İçine erzağımı koyduğum bir azık torbam. İçinde yemeğimi yediğim, başımı ve elbiselerimi yıkadığım bir tencerem ve abdest suyuyla içecek suyumu koyduğum bir su tulumum vardır. Aslında bütün dünyalık bu eşyalardan ibarettir. Benim ve başkalarının bunlardan fazlasına ihtiyacı yoktur. Halife yürüyerek mi geldin diye sorunca, evet müminlerin emiri dedi. Yine halife, valilikten sana bir binek hayvanı verilmedi mi diye sorunca da, onlar vermediler, ben de istemedim dedi. Hani Beytülmal için getirdiklerin nerede diye sorulunca da, bir şey getirmedim ki dedi. Halife niçin deyince, Humus'a vardığımda halktan dürüst kimseleri topladım ve onları vergi toplamakla görevlendirdim. Bir miktar vergi toplandıktan sonra oturup onlarla konuştum. Gerekli yerlere ve muhtaçlara dağıttım dedi. Halife Ömer katibine dönerek, Umeyr'in Humus valiliği sözleşmesini yenile dedi. Umeyr ise, heyhat, bunu hiç istemiyorum. Artık ne senin için ne de senden sonra gelecek kimse için bunu asla yapmayacağım dedi. Daha sonra Medine civarında ailesinin oturduğu bir köye gitmek için izin istedi. Ömer de ona izin verdi.
Umeyr'in köyüne dönmesinin üzerinden uzun bir zaman geçmeden, Halife Ömer arkadaşını yoklamak ve onun durumundan emin olmak istedi. Haris isimli güvenilir birisine, Haris, Umeyr bin Sad'ın yanına git ve sanki misafiriymiş gibi onun evinde kal. Eğer üzerinde bolluk ve nimet belirtileri görürsen, geldiğin gibi dön. Şayet onu sıkıntı içinde bulursan, şu dinarları ona ver deyip, içinde yüz dinar bulunan bir keseyi ona teslim etti. Haris, Umeyr bin Sad'ın köyüne vardı. Onu sordu ve gösterdiler. Umeyr'le karşılaştığında, Esselamu aleyke ve rahmetullah dedi. Ve aleykesselamu ve rahmetullahi ve berekatüh, sen nereden geldin diye cevap aldı. Medine'den denilince, Müslümanlar ne haldeler diye sordu. İyidirler cevabının ardından, Emirül Müminin nasıl diye sordu. Sihati yerinde ve iyi cevabından sonra da, hadleri uyguluyor mu diye sordu. Uyguluyor. Kötü bir iş yaptığı için bir oğlunu dövdü ve sopadan öldü dedi. Allah'ım Ömer'e yardım et. Onun seni çok sevdiğini biliyorum diye mırıldandı. Haris üç gece Ümeyr bin Sad'ın misafiri olarak kaldı. Ümeyr her gece ona bir arpa ekmeği getiriyordu. Üçüncü gün halktan birisi Haris'e şöyle dedi. Ümeyr ve ailesini perişan ettin. Onların seni kendilerine tercih ettirdikleri bu arpa ekmeklerinden başka bir şeyleri yoktur. Açlık ve sıkıntı onlara zarar verdi. Onlara misafir olmaktan vazgeç. Benim misafirim ol bari. Haris hemen dinarları çıkarıp Ümeyr'e verdi. Ümeyr bunlar nedir diye sorunca, bunları sana Emirül Müminin gönderdi dedi. Onları Ömer'e geri götür. Selam söyle. Şunu da söyle. Ümeyr'in bunlara ihtiyacı yokmuş de.
Karısı bağırarak kocasıyla misafiri arasında geçenleri duydu, şöyle dedi. Al onları Umeyr. Eğer ihtiyaç duyarsan harcarsın. Değilse gereken yerlere verirsin. Burada muhtaçlar çoktur dedi. Haris, kadının sözlerini duyunca dinarları Umeyr'in önüne attı ve oradan ayrıldı. Umeyr, onları alıp küçük keselere koydu. O geceyi geçirince hemen onları ihtiyaç sahipleri arasında dağıttı. Özellikle de şehit çocuklarına verdi. Haris Medine'ye dönünce Ömer sordu. Nasıl buldun onu Haris? Sıkıntı içinde emir el müminin. Dinarları ona verdin mi? Evet müminlerin emiri. Ne yaptı onları? Bilmiyorum ama kendine bir dirhem bile bıraktığını zannetmiyorum dedi. Ömerül Faruk, Ömer'e şunları yazdı. Bu mektubumu alınca hemen benim yanıma gel. Umeyr bin Sa'd Medine'ye geldi ve müminlerin emirinin yanına girdi. Ömer onu buyur edip yanı başına oturttu. Daha sonra da sordu. Dinarları ne yaptın Umeyr? Elinden çıkardıktan sonra niye onlarla ilgileniyorsun dedi. Onları ne yaptığını öğrenmek istiyorum deyince halife, para ve çocukların fayda vermeyeceği bir günde yararlanmak için onları kendime sakladım dedi. Ömer'in gözlerinden yaşlar boşandı ve görüyorum ki sen ihtiyaçları olsa bile kendilerini başkalarına tercih eden kimselerdensin dedi. Ona bir vesak yiyecek ve iki takım elbise verilmesini emretti. Bizim yiyeceğe ihtiyacımız yok. Ailemin yanında iki sağ arpa bıraktım. Onları yiyip bitirinceye kadar Allah bize başka rızıklar gönderir, dedi Umeyr. Elbiseleri ise hanımının hanımın için alacağım. Çünkü elbiseleri eskimişti dedi. Ömer'le arkadaşı arasındaki bu görüşmenin üzerinden uzun zaman geçmedi. Allah, Umeyr bin Sa'd'ın peygamberi gözünün bebeği Muhammed bin Abdullah'a kavuşmasına izin verdi. Umeyr, ahiret yolunda gönlü rahat ve emin adımlarla, dünya yük ve ağırlıklarından hiçbir şey sırtına ağırlık yapmadan yürüdü. Beraberinde nuru, hidayeti, ibadeti ve takvasını götürdü. Ölüm haberi gelince Ömer'in yüzünü üzüntü kapladı. İçini bir sıkıntı bastı ve şöyle dedi. Müslümanların işlerinde yardımlarını isteyeceğim, Umeyr bin Sa'd gibi bazı adamların olmasını arzu ederdim. Allah, Umeyr bin Sa'd'dan razı olsun ve onu razı etsin. O erkekler arasında güzide bir örnektir. Muhammed bin Abdullah'ın medresesinde yetişmiş.